İstanbul fethedildikten sonra Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'a büyük bir cami yaptırmak istiyor. Bu cami öyle bir cami olacak ki çok büyük olacak ve İstanbul'un en büyük camisi haline gelecek. Ve en büyük özelliği de bu caminin Ayasofya'dan daha yüksek olması. O yüzden bu cami yapılırken caminin sütunları olabildiğince yüksek olarak ayarlanması gerekecek. Bu iş için gayrimüslim bir mimar ile anlaşma yapılıyor. Mimara caminin ölçüleri, caminin sütunlarının ölçüleri veriliyor. Mimar bu camiyi yaptırırken sütunları Fatih Sultan Mehmet Han'ın verdiği ölçülerden daha küçük yapıyor. Sonra Fatih Sultan Mehmet durumu anlayınca mimara soruyor. Ben senden bu caminin sütunlarının çok büyük olmasını, çok yüksek olmasını istemiştim. Çünkü bu caminin kubbesi çok yukarıda olması gerekiyor ki Ayasofya'yı geçsin. Neden böyle yaptın? Mimar açıklıyor. İleride olabilecek bir zelzelede caminin yıkılmaması için sultanım diyor. Tabi Fatih Sultan Mehmet buna pek inanmıyor ve mimara diyor ki, sen bunun için değil, sen bu caminin Ayasofya'dan daha yüksek olmasını kabullenmediğin için benim vermiş olduğum ölçülerden daha küçük sütunlar yaptın. Sen benim dediğimi uygulamadın diyor ve emri veriyor. Emir, mimarın kollarının kesilmesi. Ve derhal mimarın kolları kesiliyor. Daha sonrasında mimar o dönemin mahkemeleri kadılar tarafından hüküm veriliyor mahkemelerinde. İstanbul'un baş kadısı Hızır Efendi'ye başvuruyor. Ve durumu Hızır Efendi'ye arz ettikten sonra mahkeme görüşmeleri Fatih Sultan Mehmet'e bildiriliyor. Bu arada Hızır Efendi ile Fatih Sultan Mehmet ahbaplar, arkadaşlar. Ama o kadı Fatih Sultan Mehmet Han ise padişah. Fatih Sultan Mehmet Han mahkemeye getiriliyor ve Fatih Sultan Mehmet Han mahkeme salonunun en baş köşesine oturmak istiyor. Kadı derhal müdahale ediyor. Sen buraya padişah olarak gelmedin. Sen buraya Murad'ın oğlu Mehmet olarak geldin. O yüzden diğerlerinin oturduğu yere oturacaksın. İşte Osmanlı'nın İslam'a verdiği, İslami otoritelere vermiş olduğu değer bu.
Ve burada Fatih Sultan Mehmet ben padişahım deyip kendisi baş köşeye oturmuyor ve kadının gösterdiği yere oturuyor. Sonra mahkeme başlıyor ve kadı soruyor Fatih Sultan Mehmet'e, sen neden bu adamın kollarını kestirdin? Fatih Sultan Mehmet durumu izah ediyor. Caminin Ayasofya'dan yüksek olmasını istemiyor bu mimar. Oysa ben buna bu durumu en başta beyan etmiştim. Peki diyor kadı, sen bu kararı verirken yani kollarını kestirmeden evvel mahkeme ettin mi bu durumu? Hayır diyor Fatih Sultan Mehmet. O halde Hızır Efendi yani mahkeme kadısı kararını açıklıyor. Sen kısasa kısas olacaksın. Yani sen bu adamın kolunu kestin, biz de senin kollarını keseceğiz. Bu padişahtır deyip kolları kesilmekten vazgeçilmiyor. Sonra bu durumu gören gayrimüslim mimar duruma müdahale ediyor. Bu mahkeme nasıl adaletli bir mahkeme? Bu din nasıl bir din ki gayrimüslimin bile hakkını gözetiyor diyor. Ve Fatih Sultan Mehmet Han'ı affediyor. Fatih Sultan Mehmet Han'ın kolları kesilmiyor. Tabi bununla da kalmıyor gayrimüslim bu olaydan sonra Müslüman olduğunu açıklıyor ve Müslüman oluyor. Ama yine ceza bitmedi. Hızır Efendi yani mahkeme kadısı Fatih Sultan Mehmet'e ceza olarak o gayrimüslimin yani daha önce gayrimüslim artık Müslüman olan o mimarın hayatı boyunca tüm geçimini Fatih Sultan Mehmet Han'a sağlatıyor ve mahkeme kararı kabul ediliyor. Sonra mahkeme boşaldıktan sonra hani Fatih Sultan Mehmet'le e, bu kadı arkadaşlardı ya, Fatih Sultan Mehmet kadının yanına gidiyor ve şunu beyan ediyor. Sen eğer ben padişahım diye benim kolumu kesme kararı vermeseydin, bu kılıcımla senin başını ortadan ikiye ayırırdım. Sonra Hızır Efendi kadı masasının altından bir topuz çıkarıyor. Sen de eğer sen padişahsın diye senin tarafını tutmamı bekleseydin, bu elimdeki topuzla senin başını ben de ortadan ikiye ayırırdım diyor. İşte Osmanlı böyle Osmanlı oldu. Osmanlı İslam'la hükmetti. Osmanlı adaletle hükmetti. Osmanlı eğer İslam olmasa ne işe yarardı? Rabbim hepimize böyle bir adalet nasip eylesin. Vesselam.